Merhabalar herkese. Biz yine doktordayız. Daha önce gelmiştik. Neydi? Ortopedi için MR randevusu almıştık. Tabii öncesinde bir doktor kontrolünden geçmiştik. Bugün de yaklaşık 1,5 ay sonra MR randevusuna geldik. Burada da öyle işler hemen hızlı tıkırında yürümüyor. Yani tabii Türkiye'de şikayet ediyoruz. Çok uzun tarihli randevular veriliyor diye ama burada da öyle. 1,5 ay sonrasında randevu vermişlerdi. Şimdi de işte kontrollerden geçtik. Süreyya Hanım bir MR'a girecek. Sonraki haftada, yani o şeyde de sonuçlar da bir sonraki hafta doktor değerlendirecek. Bekliyoruz bakalım. Hollanda'nın sağlık sistemi hakkında bir video yapmak bize artık farz olmuştu. Bu vesileyle de randevudan sonra Hollanda'nın sağlık sistemi hakkında bildiklerimizi, <laughs> yani tamam da her şeyi bilmiyoruz ama bildiğimiz kadarıyla size bilgilendirme yapacağız diyelim.
Evet, ilk tecrübemiz. Buradaki ilk tecrübemiz olacağı için bilgilendirme yaparız.
Evet, ilk tecrübemiz. Yani MR adına ilk tecrübemiz. Daha önce ne olmuştu? Endoskopi olmuştu.
<laughs>
<laughs> Yani
Evet, Allah şifa versin bütün hastalara <laughs> diyorum, başka demiyorum.
ben dermatolojiyi gördüm. Gözlük için doktor randevumuz oldu. Buranın aile hekimliği bir nevi bariyer hastaneye gitmeden önce. Onu da gördük. Aslında biz bayağı bir tecrübe ettik yani sağlık sistemi hakkında.
Rabbim derler ya, Rabbim düşürmesin ama eksikliğini de vermesin.
Evet.
Gerçekten hastaneler insana çok sevimli gelmiyor ne yazık ki.
Hollanda'da alışmakta en çok zorlanacağınız şey nedir diye sorsalar ben sağlık sistemi derdim.
Şifa Rab.
Sen Süreyya Hanım?
Ya ben de, çünkü biz Türkiye'de çok rahat alışmışız. Hemen git doktoruna, hemen anında, hemen randevusunu al. Yok işte, gerçi şimdi bir nevi artık orada da herhalde aile doktoru sistemi daha çok yoğunlukta. Değil mi? Aile hekimi.
Bilmiyorum. Ben yine hala acilde insanların hemen gidebildiğini, acil sistemi.
Yok, orada hemen gidilebiliyor da yine ilk önce hani herkese aile doktorunuza bir gidin tavsiyesi var galiba.
Evet. Hayırlısı, dua edelim. Burası böyle bir hazırlanma kabini. Tüm metal eşyalarını burada çıkarıyor. Böyle kabinler var. Ve bekliyoruz. Bakalım birazdan MR'a girecek. Nasıl? Heyecan var mı Süreyya Hanım?
Dua edersen seviniriz.
Hadi bakalım. Hayırlısıyla. Allah şifa versin. Süreyya Hanım az önce MR'a girdi. Yaklaşık bir saat kadar falan süreceğini söylediler. Ben de dışarı çıktım. Bana istersen burada bekleyebilirsin, istersen dışarıda bekleyebilirsin dediler. Süreyya Hanım'la ben de Hollandacamız çok iyi olmadığı için ben İngilizce tercüme yapıyorum. Başta girerken birkaç şey sordular. Ben de onları cevapladım. Şimdi dışarıda bekleyeyim ben o zaman dedim. İhtiyacınız olursa ben buradayım dedim. Şimdi çıktım. Süreyya Hanım neyi var? Süreyya Hanım'ın boynunda da belinde de Türkiye'de daha önce yine bir MR çektirmiştik. Fıtığı vardı.
Zaman zaman bu fıtıktan ötürü boyunda özellikle boyun ağrıları, bazen de bel ağrıları, bazen o bel fıtığını bilirsiniz, bazen bacağı vurur. Ağrıları oluyordu. Şikayetler nedeniyle bize doktora gitmiştik. Hani belki fizik tedavi önerirler diyerekten. Doktor da buraya yönlendirdi. Önce nörolojiye geldik. 1,5 ay önce bir nörolojide bir muayene oldu. Şimdi de işte MR randevusu almıştık. Geldik. Burada önce ne olursa olsun çok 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 acil bir durumunuz yoksa, herhangi bir tarafınız kırılmamışsa, ciddi bir kanamanız yoksa, bir baygınlık vesaire gibi şok durumu, bir kaza durumu vesaire yoksa öyle acile canınızın istediği gibi gidemiyorsunuz. Bu vesileyle ben Hollanda'daki sağlık sistemini anlatmış olayım. Önce aile hekimine gitmeniz gerekiyor. Hatta yani hastalandınız, çok ciddi şikayetleriniz var ama hani bu saydığım nedenler yok ama yani kendinizi kötü hissediyorsunuz. Öyle durumlarda diyeceksiniz ki şimdi aile hekimi sabah 8 akşam 5 çalışıyor. Ondan sonra oluyor. House support, yani ev desteği denilen bir hat var. Telefon hattı var. İşte o telefon hattını akşam durumlarında acil bir durumunuz oldu. Onu arıyorsunuz. House Support'a durumunuzu anlatıyorsunuz. Onlar da acillik olup olmadığınıza karar veriyorlar. Eğer bir şey durumunuz varsa o zaman acile gelin diyorlar. Ya da işte ambulanslık bir durumunuz varsa onu zaten siz kendi inisiyatifinizle ambulansı çağırırsınız. Ambulansınızı çağırdığınız zaman ne olur? Ambulans gelir, bakar, ilgilenir vesaire. Zaten gerçekten acillik bir durumunuz varsa sizi hastaneye götürür. Eğer çok acil değilse, ya siz kendi inisiyatifinizle çağırdınız ya, onlar bakarlar çok acillik bir durum yokmuş evinden olursa yine ilk tedavinizi yaparlar ve giderler. Ama sonra size bir fatura gelir. Ambulansı gereksiz meşgul ettiğinize dair. Yani bu konuda meseleyi iyi öğrenmek lazım. Hangi durumlarda acil? Artık bu diyorlar ki biraz sizin inisiyatifinize kalmış. Yani gerçekten acillik bir durumun olduğunuza inanıyorsanız, gerçekten ambulanslık bir durum olduğuna inanıyorsanız ambulansı çağırın diyorlar. Ya da gerçekten siz acile gidebiliyorsanız, siz de gidebiliyorsanız gidin diyorlar. Ama bunların tabii bir şey var. Ya da acile de gereksiz yere acile gittiğiniz zaman yine sizinle ilgileniyorlar. Tedavinizi yapıyorlar. Ama sonra bununla alakalı rivayetler var. Yani faturalar gelebiliyor. Yani kimi 150 euro diyor, kimi 800 euro fatura geldi diyor acili meşgul etmekten diyor. Tabii şöyle durum var. Gerçekten acillik bir durumunuz varsa böyle bir şey yok. Sigortanız zaten hastalık tedavinizin karşılıyor. Sigorta durumu da burada farklı. Siz herhangi bir yerde çalışmaya başladığınız zaman sigortanızı kendi istediğiniz şekilde paketi oluyor. Kendiniz seçiyorsunuz. Yani maaşınızdan ne kadarın sigortaya kesilmesini siz kendiniz karar veriyorsunuz. Sigorta paketleri var, sigorta şirketleri var. Siz onlardan Aralık ayının sonuna kadar karar vermeniz lazım. Çalışsanız da çalışmasanız da sizin burada sigorta olmanız zorunlu kılınıyor. Zaten çalışmadığınız zaman ya işsizlik ödeneğinden size yine bir maaş bağlanıyor veya sosyale geçirseniz sosyalde yine size maaş bağlanıyor. Ama ne olursa olsun Siz sigorta yaptırmanız gerekiyor. Hem kendinize ayrıca hem de eşinize ayrıca sigorta yaptırmanız ve onun için de sizin için de sigortayı maaşınızdan ödemeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani Hollanda'daki sağlık sistemi bu şekilde. Yani çalıştığınız zaman çalıştığınız iş yeri sizin sigortanızı yapmıyor. Ha siz diyebilirsiniz benim sigorta kesintimi siz yapın diye. Onu da yapabilirler ama genellikle sigortayı sizin seçtiğiniz şekilde, sizin seçtiğiniz şartlarda onlar yapıyorlar. Burada Hollanda'da sağlıkta hastaneye gitmek, yani ben hastaneye gideyim, hastaneden randevu alayım diye bir şey yok. Hastaneden, bir poliklinikten randevuyu direkt siz almıyorsunuz. Ha ne zaman alırsınız? Siz bir hastalıktan ötürü şöyle veya böyle hastaneye kendinizi sevk ettirdiniz. Yani aile hekimi sizin hastanede tedavi olmanıza, daha uzman bir hekime görünmenize karar verdiği zaman işte o zaman tedaviniz süresince, tedaviniz bitene kadar artık aile hekimini aradan çıkarmış olarak siz bu konuda tedavinizde hastaneyle muhatap olabiliyorsunuz. Ben mesela yaklaşık bir yıla yakın, hatta bir yıl da geçti, özür dilerim. Dermatolojide tedavim vardı. Dermatolojik problem nedeniyle ben hastanede tedavim görüyordum. Artık oradaki randevularımı ben hastaneyle direkt muhatap oluyordum. Yani aile hekimiyle herhangi bir tekrar her randevu için aile hekimiyle görüşmeme gerek yoktu. Ama dediğim gibi yani benim işte belim ağrıyor, işte ne bileyim kendimde iyi hissetmiyorum, dahiliye görüneceğim falan. Önce dediğim gibi aile hekimini sizi görüyor. Hastalığınızın bir uzman hekim tarafından görülmesine onlar karar verirse sizi öyle hastaneye sevk ediyorlar. Uzman hekime yönlendiriyorlar ve ondan sonra hastanede tedaviniz başlıyor. Böyle görüyorsunuz arkadaşlar. Hastane niye bu kadar sakin? Hastane niye bu kadar temiz, nezih, hiçbir yoğunluk yok derseniz. Çünkü kimse elini kolunu sallayarak hastaneye gelmiyor arkadaşlar. Hastaneyi gördünüz. Burada hastaneler gayet nezih. Hastanelere aile hekiminden bir sevk almadıysanız hastaneye gidip direkt randevu alamıyorsunuz herhangi bir poliklinikten. Aile hekiminize de kendinizi, durumunuzu iyi ifade ettiğiniz zaman onlar sizi hastaneye sevk ediyorlar. Ama öncesinde burada sağlık sistemini anlatırken parasetamol mucizesini anlatmadan geçemem. Eksik olur. Hollanda'da parasetamol hepinizin ne olduğunu aşağı yukarı bilenler bilir. Ağrı kesicidir. Önce parasetamol verirler. Hatta kendileri de bununla artık dalga geçiyorlar. Genellikle doktor hani anlattığınız hikayede çok basit olduğunu düşünüyorsa önce parasetamol al diyor. Yani aslında şu var. Önce kendi kendine tedavi. Yani tedavi olmanı istiyorlar. Yani böyle bir ilaçla Dışarıdan bir kimyasal almanı aslında tercih etmiyorlar. Burada herkes kendi kendinin doktoru olması teşvik ediliyor. Hastaneye hani o yüzden biraz zorlaştırıyorlar. Dedim ya, bu bizim alışık olmadığımız, Türkiye'den alışık olmadığımız bir durum olduğu için gerçekten başta zorlandık. Şimdi bunu dinleyenler şunu demesin, yani canını yediğim ah Türkiye'm, doğru. Türkiye'de sağlık sistemine erişim kolay. Ama şu an bildiğim kadarıyla son zamanlarda herhalde eskisi gibi değil. 2010 yılından önceki sağlık sistemi yok. Çok kolay bir şekilde özel hastanelerden çok uygun fiyata tedavi oluyorduk ama şimdi artık o farklarla bildiğim kadarıyla orada da artık tedaviler pahalı olmaya başladı. Yine aynı hastanelerde, devlet hastanelerde yoğunluk arttığını biliyorum. Belki acil sistemine erişiminiz kolay ama acilde de ne kadar sağlıklı bir tedavi aldınız orası tartışılır. Çünkü biz de yaşadık oralarda. O tecrübeleri biliriz. Burada da aşama aşama hastaneye gidiyorsunuz ama dediğim gibi önce kendine tedavi var. Burada mesela çok ciddi manada sağlıklı bir yaşam konusunda teşvikler var. Mesela fizyoterapi belki tedavisi alırız diyerekten geldik ki burada da fizyoterapinin ciddi manada olumlu sonuçları olduğu Hollanda tarafından keşfedilince her yerde böyle mantar gibi fizyoterapi merkezleri açılmış ve bunlar da sigorta karşılıyor belli bir miktarını. Mesela bizim sigortamız atıyorum 9 seans karşılıyor. Mesela diyorum ya, sigorta paketiniz bir üst paketse mesela 18-20 seans karşılayan sigorta paketleri var. Tabii onlar da ona göre fiyatları. Herhangi bir ortopedik rahatsızlıkta hemen ameliyat ya da fıtık var hemen fıtık ameliyatı falan demiyorlar. Fizyoterapi tavsiyesi, fizyoterapiye sevk de olunuyor. Ama Süreyya Hanım'ın durumunda şu an dediğim gibi iki tane yerinde fıtık olduğu için fıtığın şiddetini, derecesini ölçmek adına şu an MR çekecekler ve doktor artık nasıl bir tedavi yolu izleyeceklerine MR sonuçlarına göre karar verecekler. Bakalım biz de göreceğiz. Hastaneye geldiğiniz ne oldu? Hastaneye geldiğiniz zaman gerçekten hastaneler o kadar nezih, o kadar güzel ki hani o sıkılmıyorsunuz, içiniz daralmıyor burada. Nasıl derler, biraz kendinizi hastaneye attığınız zaman o kolay. Artık gerisi kolay oluyor yani tedavi. Ama hastaneye sevk ettirene kadar bazen bazı doktorlar yani size 40 takla attırabiliyor. Mesela ben bu dermatolojik tedaviyi alma için 3 ay 4 defa doktora gittim. Doktor bana önce antibiyotikler verdi. O olmadı öbürünü verdi. O olmadı öbürünü verdi. En son tamam dedi, yani benim çözümlerim bu kadar bitti. Seni dermatolojiye sevk ediyorum dedi. Öyle Yani hastaneden gerçek bir tedavi alabildim. Yani burada sıkıntılar var. Hani artılar var, eksiler var. Türkiye'ye göre eksiler dediğim gibi bazen acile ulaşmak çok zor. Yani inisiyatifinize kalmış, gereksiz meşgul ettiğinize karar verirlerse yani yüklü faturalar gelebiliyor. Bazen şimdi bizim gibi mesela dil problemi olanlar bazen kendi derdimizi anlatamayabiliriz. Belki ciddi problemimiz var ama işte karşı taraf sizi anlayamayabilir. Yani diliniz varsa kolay. Ama şu an biz biraz sıkıntımız, kendi adımıza yaşadığımız zorluklar biraz aslında dilden kaynaklanıyor. Ben mesela hani doktora kendi hikayemi belki anlatmak istediğimle anlattığım farklı olabiliyor. Bunun sıkıntılarını yaşıyorum. Hollanda'da kendi adımıza eksi yön ne var dersek alışmadığımız için belki de Hollanda'nın sağlık sistemi bize biraz zorlandığımız maddelerden bir tanesi. Evet, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Son zamanlarda aboneler durdu. Yani insanlar izliyorlar. Belki yaz nedeniyle izlenmeler azaldı. Sizden eğer videomuzu izliyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bizi desteklemek için bize abone olabilirsiniz. Her gün yeni abone görünce biz bir şevkimiz artıyor. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zil tuşuna basmanız önemli. Şimdilik Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın diyeyim. Süreyya Hanım çıktı MR'dan.
Evet. Aynen.
Nasıldı Süreyya Hanım?
<laughs>
Sen konuşurken ben otopark ücretini ödeyeyim.
Hani anlatmaz yaşanır cinsinden de. Yani tabii ki MR'a girdiğim ilk girişim değil ama her girişimde mutlaka, her girişimde de insana bir farklı geliyor yani. Yani kulaklık taktılar boyun için kulaklık taktılar. İşte önüme tekrardan bir aparat koydular, maske daha sabit kalabilmesi için, işte bazı organlarla ilgili etkilenmesin diye. O da güzeldi ama bir an böyle bir darlık geliyor insana. Ama sonra içeri girdiğimde oradan çok güzel hava verdiler. O hava insana bir ferahlık verdi. Tabii sürekli bir dualar okuyorsunuz. <laughs> O ayrı bir şey. Kolay olmuyor. O ses zaten insanın başını bayağı bir ağrıtan bir ses. Ama çok şükür yarım saat önce boynum sonra belim, ikisini birden çekmiş oldular. İnşallah sonuç güzeldir. Yani umduğumuzdan daha kötü değildir diye düşünüyorum. Fizik tedavi olabilmek yeterli olacaktır inşallah diye umut ediyorum.
İnşallah mesele ameliyata kalmaz yani.
İnşallah. Hayırlısı olsun bakalım. Allah herkese, bütün hastalara şifa versin diyeyim. Dediğim gibi eksikliğini de vermesin doktorlarımızın. Ama Rabbim sağlıklı eylesin. Sağlığı bizim varisimiz kılsın. <laughs> Ömür boyu sağlıklı olmayı temenni ediyorum.
İyi bakalım.
O zaman videoyu sen bitir Süreyya Hanım.
Vallahi sağlıkla kalın diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hasta olmayın.
Good morning. Good morning. We've talked the whole night through. Good morning. Good morning to you.